Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kırtasiyeden aldıklarımı inceleyeceğiz. Şimdi size bir şey diyeyim. Bana kızmayın. Çünkü uzun zamandır video çekmiyordum. Köye gittim. Kurslara başladım. Diyeceksiniz ki hangi kurs? Hemen söylüyorum, piyano ve yüzmeye gideceğim. Yani piyanoya gitmeye başladım. Yüzmeye de gidecektim aslında salı günü. Ama mayom gelmediği için gidemedim. O yüzden piyanoya gidiyorum ama yarın da benim yüzmem var. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Şimdi hemen gösteriyorum neler aldığımı kırtasiyeden. Az bir şey aldım. İki tane yani. Bir, iki. Eğer bunları bir tane sayarsak iki tane. Eğer ayrı sayarsak üç tane oluyor. Şimdi böyle şeyler, zarflar aldım. Sizi böyle tanıdığımda içine güzel güzel şeyler koyacağım ve sizlere vereceğim. Şöyle bunlar Sönmez Kırtasiye'de var. Almak isterseniz alabilirsiniz. Şöyle ben iki tane aldım. Tanesi 5 liraydı. Ondan sonra cığıma bir tane dosya aldım. Biliyorsunuz müzik yani piyanoda şeyler veriyorlar, rotalar. Onları ne yapıyoruz? Dosyaya koyuyoruz. O yüzden böyle bir dosya aldım. Şöyle hatta fiyatını da sökmemişim bakın, 15 TL'ymiş. Söksem mi? Deneyeyim. Çık. Çık sana. Heh, çıktı. 15 TL aldım da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar size 11 tane video hazırladım. Ve bunların hepsini izleyin, tamam mı? Şimdilik bitti. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.